Değerli konuklar, yeni bir e, programda tekrar beraberiz. Yine Arapköy'den sesleniyoruz. Girne Arapköy'den e, Anamur'daki seçimleri, e, iki bin yirmi dört seçimlerini e, değerlendiriyoruz. Biliyorsunuz Anamur'da her seçim renkli simalar olur. Ama her seçimin vazgeçilmez bir siması ve her seçime ayrı bir renk katan Ali abimiz Ali Ülkü, Mart iki bin yirmi dört seçimlerine girerken Anamur adlı programımızın bugünkü konuğu. Kendisine programımıza teşrif ettiği için çok teşekkür ediyoruz. Abi hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum Yalın Bey. Yanınızdaki çalışma arkadaşlarınıza selamlar ve sevgilerimi sunuyorum.
Evet abi, güçlü bir ekibimiz var burada. Çocuklar çok iyi çalışıyorlar.
Evet.
Yani gerçekten yetenekli arkadaşlar. Kimimiz işte e, görüntü yönetmeni var İbrahim Kehalil e, şu an burada. E, hemen ses yönetmeni Ruhsan Elizade. E, genel yayın yönetmenimiz Ogan e, Günten, kurgu Ali Kurt diye bir arkadaşımız yapıyor. Gerçekten profesyoneller ama benim biraz acemiliğim var.
Evet. Estağfurullah, estağfurullah.
E, biraz teknik, e, teknik altyapımız, teknik altyapı elimizden geldiğince güçlü ama e, bu seçim sürecinde muhteşem bir e, süreç olacak.
Yok, siz işin başındasınız yani.
Bu bunu çok iyi yöneteceğimizi düşünüyorum. Çok güzel bir şey yapacağız. Ee, Anamur'a ve Mersin'e, belki de Türkiye geneline de yayılırız, bilmiyorum. Ee, böyle bir seçim değerlendirmesi programı olacak. Ee, onun için öncelikle tekrar teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi e, yani abi sizi Anamur'da tanımayan yok ama e, ya burada ben kendinizi bir aynı şekilde tanıtmanızı istiyorum tekrar. Yani çocukluğunuz, okul hayatınız, nasıl solcu oldunuz, siyasi yaşamınız bize bunları, yani bu siyasi yaşamınızla ilgili bize kısacık bir e, Ali Ülkü'yü anlatır mısınız?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Programa beni davet ettiğinizden dolayı size ve ekibiniz arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Ee, ben e, Anamur doğumluyum. İlk ve orta öğrenimini, liseyi Anamur'da tamamladım. Üniversite yaşamım Ankara Gazi Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunuyum. Siyasette tam otuz yılını veren bir arkadaşınız, bir ağabeyiniz olarak şu anda karşınızdayım. Ben e, siyasi yaşamımda e, bin dokuz yüz doksan birde Demokratik Sol Parti'nin o, o zaman bölgeler vardı. Birinci, ikinci bölge vardı Türkiye'de.
Evet, evet.
Mersin ikinci bölgeden birinci sıra adayı olarak politikaya başladım.
Evet.
Ee, birinci sıradaydım milletvekili adayı olarak. Ee, Demokratik Sol Parti'nin Türkiye'de barajı ilk açtığı rahmetli Bülent, Ece, Bülent Ecevit'in meclise on milletvekiliyle girdiği dönemdi o dönem. Güzel bir dönemdi.
Evet.
Ee, yani belki de Demokratik Sol Parti'nin o dönemdeki baraj açmasına katkı sağlayanlardan biriyim diye düşünüyorum. Siyasi yaşamım böyle başladı.
Evet.
Sonra S H P'de, e, D S P'den S H P'ye geçtim.
Hı hı.
E, S H P'de Anamur ilçe yönetiminde bulundum başkan yardımcısı olarak.
Hı hı.
Ve o zaman ilk kurulan Anamur'un bir beldesi olan, Türkiye'de büyük beldelerden biri. Şu anda bulunduğunuz mekana Kıbrıs'a, o coğrafyaya en yakın bölgesi Ören.
Hı hı. Evet.
Yani Anamur Burnu'nun, Anamur Burnu'nun yani rüzgarlı burnunun bulunduğu bölgeyi de içine alan e, bir sahil kasabasından e, kurucu belediye başkanı oldum.
Anamur Burnu'nun. Evet. Evet. Evet.
E, yani halkın gözünde de başarılı işler yaptığımı görüyorum. E, bugünlerde eğer bir yere aday olduysam oranın bir rüzgarını da arkama alarak aday aday oldum Anamur'da. Yani güzel işler yaptığımızı görüyoruz.
Aslında abi e, şöyle as- ben de oraya gelmek istiyordum.
Evet.
E, sizin siyasi yaşamınızda sorarken tabii ben de yakından takip ediyorum e, sizi.
Evet.
E, ya bir pişmanlığınız var mı? Çünkü çok başarılı bir e, Ören Belediye Başkanlığınız vardı.
Evet.
Yani
Ben tabii buna ila, ilavete, ilaveten siyasetteki benim en büyük destekçim eşimdir. Bunu her zaman söylüyorum.
evet,
Eşim Hacettepe mezunu, kimya mühendisidir. Üç tane kızım vardır.
evet,
Ekin, Ürün, Verim isminde. En büyük kızım Ekin tekstil mühendisi.
evet,
Ortanca kızım Ürün avukattır, kendi ofisi vardır. En küçük kızım Verim de yurt dışında şu anda master'ını yapıyor. Orada bulunuyor.
evet.
Ee, tabii siyasi yaşamımda eşimin gerçekten çok büyük katkısı oldu.
E, evet, biliyoruz Gürsel Hanım'ın e,
Ören'de, Ören'de sizin de söylediğiniz gibi başarımı gerçekten e, tasdik eden, onaylayan arkamda öncelikle koskoca bir Ören halkı vardır ve arkasında Anamur halkı vardır. Yani e, pişman olduğun derken niye devam etmedin der gibi soruyor.
şöyle şunu şunu diyeceğim abi, istersen devamını getireyim.
Evet.
Yani dediğim gibi e, kurucu belediye başkanıydınız.
Evet.
E, yani birden Mersin'in parlayan bir yıldızı oldunuz. Hatta Anamur Belediyesi C H P'de veya sol bir, o zaman S H P vardı, sol bir partide değildi.
Çok teşekkür ederim.
O bölgede sol partide e, belediyeye sahip olan tek kişiydiniz. Belki bir dönem daha yapsaydınız daha başarılı, yani bir anda böyle hani Anamur için soyundunuz, ilçe yönetimine e, çalışmalarınız oldu. Yani pişmanlık dediğim bu. Ya acaba hani Murat Bey için de söylerler ya, Murat Bey de işte bir, bir, bir Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı.
Evet, evet.
Bir dönem daha yapsaydı belki Türkiye çok daha farklı yerlere evrilecekti. Belki de sizin bir dönem daha Anamur'da, Anamur'da Ören'de belediye başkanlığınız Anamur'un siyasetini çok daha farklı etkileyecekti diye ben yani öyle bir şeyim var.
Yani evet,
Yani acaba Ören'de biraz daha devam ettikten sonra mı acaba böyle bir şeyler var mı aklınızda? Geçiriyor musunuz?
çok, çok haklısınız.
Bir e, değerlendirme yapıyor musunuz?
İnanın çok haklısınız. Bu sizin bu sorduğunuz soruyu bana yıllar geçmesine rağmen hala soran dostlarım, arkadaşlarım, tüm Anamurlular ve Anamur dışındaki tanıyan insanlar da soruyor. Ama biz parti içinde örgüt terbiyesiyle yetişen insanlarız. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanının sözlerine bağlı olarak yaşadık. S H P'den seçildim ama S H P ile C H P birleştiği için sonradan Cumhuriyet Halk Partisi oldu.
Evet. Evet, evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin o dönemdeki genel başkanı da Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın, Sayın Deniz Baykal'dı.
Evet.
Deniz, Deniz Bey, Deniz Baykal, Sayın Genel Başkanım, rahmetli Genel Başkanım, Mersin'de, Anamur'da miting yapmayı tercih ettiği dönemde, miting yapmayı tercih ettiği dönemde e, belki Akdeniz'de, Anamur'da Türkiye'nin en büyük mitinglerinden, nüfus oranına baktığınız zaman en büyük mitinglerinden birini yapmıştır.
Evet.
Yani iki saat kırk beş dakika otobüsün üzerinde mitingde kalan e, bir genel başkanımızdı.
Evet.
Ören'e gittik. E, yani işte yemek için Ören'e gittik. Belediyesini ziyaret etmesi gerekirdi.
Evet. Hı hı.
Gittiğimiz zaman sahildeki restoran ayrılacağı zaman benim o zaman üçüncü kızım daha yoktu. İki kızımı, eşimi ve beni kolları arasına alarak Ali kendini Anamur'a hazırla dedi.
Hı hı. Ha.
Ben yani onun için, onun için yani benim, ben de dedim ki Sayın Genel Başkanım siz nasıl uygun görüyorsanız ben o görevi de yerine getirmeye hazırım diyerek aslında Anamur'a hedef koydum. Değilse kendiliğimden koyduğum bir hedef değildi. Tabii ki Ören'de bir dönem daha kalsaydım ki kalırdım zaten.
Tabii ki
İki dönem, üç dönemde deseler zaten kalırdım.
kalır çok rahat.
Öyle bir şeyim yoktu yani. Ama durum bu yani kısacası.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Anladım.
Ha, gittik Anamur'dan aday aday olduk. Ön seçim istedik ama başka bir arkadaşımızı atadı. Ve o atadığı arkadaşımızın arkasına geçtik.
Evet.
Parti terbiyesine yakışır bir şekilde çalışmamıza devam ettik.
Peki abi, yani bu, burada buraya girmişken yani şu anki partimizin e, şeyini, yani bu yaklaşımı yani tam ön seçim olacak, her yerde ön seçim yapacağız, kurultaylarda. Genellikle hep böyle deniyor. Sayın Kılıçdaroğlu da ilk seçildiği zaman kesinlikle ön seçim, her yer ön seçimle belirlenecek falan dedikten sonra aman çok takvim çok sıkışık, aman şöyle oldu, aman böyle oldu diyerek maalesef ön seçimden vazgeçiliyor. Şimdi anladığım kadarıyla Sayın Özgür Özel de e, kurultayda geldiği zaman e, ön seçimde belirlenecek, örgüte sorulacak, şöyle olacak, böyle olacak, aman takvim çok sıkışık, bilmem şöyle böyle tekrar ön seçimden vazgeçilir gibi bir durum var. Siz ne diyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, sevgili Yalın Bey, bunu tabii, tabii ki tabii ki en e, kötü ön seçim en iyi merkez atamasından daha iyidir.
Nasıl, yani ön seçim olması daha mı? E,
Bunu bir kere kabullenelim.
evet. Evet.
Bizim Anamur'da üç bin beş yüz civarında üyemiz vardır. Ben şunu söylüyorum, bunu sadece genel merkeze bağlamanın bir anlamı yok.
Evet.
Ben dokuz Aralık e, bir cumartesi günü öğlenden sonra saat ikide aday adaylığımı açıkladığım Anamur İlçe Örgütü'nün önünde insanlara şunu söyledim.
Hı hı.
Ben bu tabana güveniyorum. Bu tabanın önünde de sandık konulmasını istiyorum diyen tek aday adayı benim. Eğer, tabii ki, bugün de söylüyorum bakın bunu.
<laughs> Evet.
Eğer benim dışındaki beş aday adayı ve ilçe başkanı biz Anamur'da ön seçim istiyoruz derseler bir hafta sonra sandık konulur Anamur'da. Ben bunu talep ediyorum.
Evet. Evet.
üç bin beş yüz kişi üyenin önünde çıkamayan kişi aday olmasın. Çıkan kişi bizim adayımızdır. Sonuna kadar da arkasına gidelim.
Hı hı.
Yani sadece genel merkeze bağlamanın bir anlamı yok. Demek ki biz de inanmıyoruz bazı şeylere. Yani biz gittik de genel merkez sandık mı koymadı?
Evet, evet.
Koyar diyorum.
Koyma.
Bunu gerçekleştirelim.
Anladım.
Ben tekrar sizin huzurunuzda benim dışımdaki beş tane aday adayına sesleniyorum. Vakit geçmiş değildir. Örgüt nezdinde, Anamur Cumhuriyet Halk Partisi örgütü nezdinde sandık konsun, üç bin beş yüz üye, üye gelsin, oyunu kullansın. Çıkan aday da Cumhuriyet Halk Partisi'nin Anamur'daki adayı olsun. Anamur'u yönetmeye talip olan aday olsun diyorum.
Evet, harika. Ee, abi şimdi e, nasıl gidiyor süreç? Yani siz senin açından yani kim görür, kimlerle görüştün bilmiyorum. Tabii kendi saklı olacak şeyler olacaktır.
Yani
Yani genel merkezle görüştün mü? Kimler ne diyor? Ne anlatıyor? Süreci nasıl yönetiyorsun? Ee, nasıl bir süreç yaşıyoruz senin açısından?
yani süreç zaten eğer ön seçim olmuyorsa süreci işlettiğiniz, siz de bunu çok iyi bilen insanlardan birisiniz. Siz de yaşadığınız bu günleri, bu, bu şekildeki aday adaylık süreçlerini yaşayan insanlardan birisiniz.
<laughs>
En tecrübeli, en iyi bilen insanlardan birisiniz. Gidiyorsunuz genel merkeze, görüşebilir insanlarla görüşüyorsunuz ve kendinizi anlatmaya çalışıyorsunuz.
Estağfurullah.
Ben e, o şeyimde de dokuz Aralık'ta da aday adaylığı açıklamamda söyledim.
Evet.
Benim dışımdaki beş tane aday adayı benim e, küçüğümdür.
Ben hepsine de başarılar diledim.
Hı hı.
Hepsini de davet ettim ve sağ olsun hepsi de benim aday adaylığı açıklamama geldi.
Evet.
Konuşmamın sonunda hepsinin elini kaldırdım. Biz birlikte izledim. Bu belediyeyi almamız gerekir. Alınması gerekir. Avuçlarımızın içinde olan bir belediye şu anda bizi bekliyor dedim. Ha, tecrübe ise şunu söylüyorum. Siyaset ayrıdır, ticaret ayrıdır. Siyaseti yapmak gerekir.
Evet.
Siyaset benim yaşam biçimimdir diyorum. Bakın, yaşam biçimimdir. Ben Anamur coğrafyasını en az benim kadar tanıyan bir insansınız.
Evet.
O coğrafyanın içerisine e, bütün şehir yasasıyla Torosların başındaki, yukarısındaki e, yörüklerimizin de çıktığı, köylerimizin de çıktığı yirmi bir tane yayla ilave edildi. yirmi bir yaylayı adım bilen ismini değil, tamamını adım adım gezen bir arkadaşınızım.
Evet. Evet.
Bir siyasetçiyim. Bunları bilmek gerekir. O coğrafyayı tanımak gerekir. O coğrafyadaki yaşayan insanların yaşam şeklini bilmeden bu yönetime talip olamazsınız. Mümkün değildir. Yani sadece benim partim güçlü, ben aday olayım, ben bu seçimi kazanayım. Yok böyle bir şey. Kazanamazsınız, kazandırmazlar. İnsanların yaşam şeklini bilmeden, onlara dokunmadan, geçmişte de bu dokunmayı yapmadan bunu kazanamazsınız. Ben iddia ediyorum. Partimin üzerine, partimin üzerine en az yedi sekiz bin fazla oy alamazsam, oy alamazsam kendimi aday diye, aday adayı diye avutmamın bir anlamı yok. Ben iki bin yirmi dört seçimleri için aday adayı, aday olmak için yola çıkmadım. Ben belediye başkanlığını kazanmak için Cumhur İttifakı'ndan bu bayrağı devralmak için Anamur'da Anamur Belediyesi'nin gönderine Cumhuriyet Halk Partisi'nin indirilmiş olan bayrağını dikmek için geliyorum.
Anladım. Abi e, gerçekten renkli bir şahsiyetsiniz Anamur için.
Çok, çok teşekkür ediyorum.
E, geçen e, sayın e, önceki Kültür Bakanlarımızdan Fikri Sağlar'la sohbet ediyorduk. Ya böyle Anamur siyasetini konuştuk falan. Tabii o, o ilk seçildiği zamanlar e, şöyle e, ya işte Aslan amcayı hep yad ediyor.
Evet.
Şevket amcadan bahsediyor, Şevket Erkan, işte babamdan bahsediyor falan derken ya Sayın Bakanım dedim. Ee, işte o zamanın siyasi profili, siyasetçi profilleri farklıydı. Bir e, Şevket Erkan, bir Yalçın Kayakılıç, bir Aslan Müftüoğlu, Osman Orhan.
Mutlaka.
Sonra dedim evrildi, başka bir profil geldi. Onlar artık pabucu dama atıldı, başka bir profil geldi. İşte e, Suphi Alp, Ayhan Güzel, Ali Ülkü falan derken e, işte şimdi Durmuş Deniz, e, Ali İlhan, e, Ayhan, e, Erdal Karan, e, işte şu an e, aklıma gelmiyor ama sizin, sizin babacınız, sizin babacınız bir türlü dama atılmıyor.
Yakup, Yakup, Yakup Orhan var.
Siz hep siyasette varsınız. Şu an ne Ayhan Güzel var, Ahmet aman rahmet eylesin Supa, Supa abimiz de <laughs> e, yani şey, siz dimdimik ayaktasınız Anamur siyasetinde.
Bakın, bakın Yalın Bey. E, ben e, Şişli Belediyesi'ne siz çok iyi biliyorsunuz.
Evet.
yedi yılın beş yılını e, Hayri İnönü'nün siyasi danışmanlığını yaparak geçirdim.
Evet. Evet.
Şu an Şişli dediğiniz yer, bırakın Türkiye'yi, dünyanın tanıdığı bir ilçedir.
Tabii ki yani Şişli.
Yani siz sorsanız dünyanın hangi ülkesine sorarsanız sorun, İstanbul'da nere? Şişli derler. Böyle bir yerde siyasi danışmanlık yaptım.
Evet.
Bu benim onurumdur, gururumdur. Siyasi dağarcığıma eklediğim en büyük verilerden biridir. Şimdi de belki duymamışsınızdır.
Evet.
Tarsus Belediye Başkanımız Sayın Doktor Haluk Bozdağ'la da beş aydır siyasi danışmanlığını yapıyorum.
Aa, bilmiyorum abi bunu yani.
Evet, evet. Orada, orada da master'ımı yapıyorum. Okulum Ören'di, okulum Ören'di, stajım Şişli, master'ım da Tarsus.
<laughs> Anladım.
Yani ben şunu söyleyeceğim.
Ee,
Ben Anamurlu asla, asla ve asla sadece seçim dönemi değil. Bakın, sorabilirsiniz. Sormakta herkes serbesttir. Ben tüm sivil toplum örgütlerinin hangi siyasi görüşte olursa olsun, tüm muhtarların hangi siyasi görüşte olursa olsun, her yıl toplumun ortak değeri olan bayramlarda, kandil günlerinde, yani doğum günlerinde dahi sürekli önüme alırım, telefonlarım hepsi kayıtlıdır. Bayramsa sevgili muhtarım, bayramınız kutlu olsun. Eğitim için değerli başkanı, bayramınız kutlu olsun. Türk Eğitim Sen Başkanı, mesela Türk Eğitim Sen Başkanı Hayri Bey şaşırır. Ya başkanım, bizim dünya siyasi görüşümüz ayrı ama sürekli arıyorsunuz. Ya aramak gerekir tabii.
evet. Tabii ki, tabii.
Ve toplumdaki tüm siyasi partileri kanaat önderlerine kadar sürekli arayan biriyim.
Aynen.
Niye? Az önce de söyledim. Bu benim yaşam şeklim. Bunu yapmanız, yapmanız gerekir. Bir dönem sonra eğer bir şeye talip olacaksanız bu insanların yaşam şekillerini görmeniz gerekir, bilmeniz gerekir, dokunmanız gerekir. İki şekilde dokunabilirsiniz.
Evet.
Ya gideceksiniz, elle dokunacaksınız ya da telefonunuzda dille dokunacaksınız.
Evet.
Bunu başarabiliyorsanız o insanlar nankör değildir.
Aynen.
Hangi siyasi görüşten olursa olsun sizi desteklerler, desteklemek zorundadır. Ben Ören'de aday olduğum zaman benim ailem de dahil olmak üzere bana gülmüşlerdi.
Evet.
Niye? Ören'de C H P'li mi var evladım, oğlum da aday oluyorsun dediler.
<laughs>
Ama Ören gençliği biz ülkücüyüz ama al ülkücüyüz sloganıyla düştü arkama.
Evet.
Biz ne siyasi kimliğimizden ne de başka görüşlerimizden asla taviz vermeden yolumuza devam ettik.
Evet.
Ha, başardık mı?
Harika.
Tabii ki başardık.
Tabii ki başarılı.
Başardığımızda da herkes inanıyor yani.
Anladım. Evet abi, e, bu teknik şey, yani bir Skype üzerinden görüşüyoruz. E, sınırımız var, zaman sınırımız da var.
Evet.
E, buna uyarak yani e, şey yapmak istiyorum. Hemen yeni bir e, konuyu sormak istiyorum size. Şimdi bu Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, aday adaylığından adaylığa geçiş seçimi almaktan daha zor bir süreç. <laughs> Yani e, adaylaşmak gerçekten e, metanetli bir durum. E, diyelim ki ada diyelim ki demeyelim, e, yani inşallah olur, yani gönlünüzce olur, hayırlısıysa olur.
Evet. Evet.
Adaylaştınız. Nasıl bir seçim stratejisi götüreceksiniz? Aday, Cumhuriyet Halk Partisi adayı olarak, Cumhuriyet Belediye Başkan adayı olarak.
Benim götüreceğim şu şekildedir. Ben dediğim gibi az önce de söyledim. Tüm coğrafyayı, otuz yedi köyü, iki beldeyi, on yedi mahalleyi tanıyan bir insanım. Bilen bir insanım. Ben öyle saat dokuza kadar, ona kadar e, belediye, şeyde, ilçe binamızda seçim komitesi bir strateji yapacak, onu bekleyen bir insan değilim. Ben bir kere arkadaşlarıma söyledim.
Evet.
Ben sabahın beşinden kalkıp iki köyde, üç köyde, köyde bir toplantı yaparak şehre dönmem gerekir. Bunun, bunun inancındayım. Yani saat dokuzda evden kalkıp da ilçe merkezine varıp da haydi bakalım programınız ne dememem gerekir.
Evet.
Yani seçim komitesi dışında kendimin bir takım hareketler olması gerekir. Ben sabah beşte gidip en uzak köy Karaağa'da veya tersindeki Çukurova'nızda insanlarla, oradaki bulunan insanlarla kahvaltımı yapıp dönmem gerekir geriye. Onlara dokunup dönmem gerekir geriye. Bu şekilde yapmam gerekir. Bir de anlatacağınız projeler o insanları gerçekten umut verecek, umutlandıracak. Eğer insanlara umut verirseniz yanınıza gelir, güven verirseniz yanınızda kalmaya devam edecek. Önce umut vermemiz gerekir. Yani çocuklar için ne yapabiliriz? O köyde yaşayan eğer hayvancılıkla yaşıyorsa veya tarımla yaşıyorsa buna belediye başkanı olarak katkınız ne olabilir? Bunları anlatacaksınız. Bunları anlatmak zorundasınız.
Evet.
Yani sosyal projelerinizi anlatmak zorundasınız. Bana sordukları zaman, ilk kazandığınız zaman sosyal projeniz ne dedikleri zaman benim ilk sosyal projemin parti içindeki barış projesidir dedim. Partimin içini barıştırmam gerekir dedim. Barıştırmadığım parti bir yere varamaz demişimdir ve bunu yapacağım, başaracağım. Bunu herkes görecek. Görmek zorundadır.
Harika. Evet.
Yani bunu sayacak olursanız projelerinizi, yani bir fakir bir ailenin çocuğu,
Abi, evet, yani o soruya da yani projelerden ziyade şu son soru olarak aslında aklımda şu vardı.
evet.
Yani bu klasik bir soru işte, seçildiğiniz zaman nasıl bir belediye yönetecek, yani ha, nasıl bir felsefeyle yöneteceksiniz, projeleriniz ne? Kısaca bu konuda da e, bir bilgilendirirseniz e, teşe, e, mutlu oluruz.
Bakın Yalın Bey, çok teşekkür ediyorum. Yani yol yapmak, asfalt yapmak, suyu akıtmak, bunlar artık işin şey tarafı, formalite tarafı. Bunlar yapılacak zaten.
Evet.
İnsanların, insanların yaşayabilmesi için bunların olması gerekir. Ama bir de insanların kendi güçleriyle beceremedikleri bir takım işler vardır.
Evet.
Örneğin ilk çocuğu ilkokula başlayacak dar gelirli bir aile iki gün sevinebiliyor. Üçüncü gün diyor ki ben bu çocuğumun önlüğünü, ben bu çocuğumun ayakkabısını, defterini, kalemini nasıl alacağım diye düşünüyor. Doğru mu bu dediğim? İşte öyle bir belediye başkanı olacaksınız ki arkasında benim belediye başkanım ve ekibim var.
Doğrusunuz. Evet.
Bunların tamamını çözecek diye o insanlara umut olmalısınız. Üniversiteye gidecek çocuk kazandığı için dar gelirli bir aile iki gün sevinebiliyor. İki gün. Üçüncü gün ben bu çocuğu nasıl okutacağım diye düşünmeye başlıyor.
Evet.
Doğru mu? İşte arkasında belediyenin, belediye başkanının olduğunu buna göstererek benim belediye başkanım ve ekibi benim çocuğumun okumasına katkı sağlar.
Doğru, doğru.
Onun kalacak yerini bulur, bulmak zorundadır diye güven vermek zorundasınız. Bunu veremediğiniz zaman siz belediye başkanlığı yapamıyorsunuz.
Doğru.
Bir de benim şöyle bir düşüncem var. Bir şehir içerisinde parklar değil, parklar içerisinde, yeşillikler içerisinde bir kent diyorum.
Evet.
Yani kent içinde parklar değil, parklar içerisinde bir kent, kent vaat ediyorum.
İçinde bir kent.
İnanın ya yetmiş bin kişi, yetmiş bin nüfusumuz var. Yani siz beş yılda yüz bin ağaç ekemiyor musunuz Allah aşkına ya? Zor mu bu? Zor bir şey bu.
Doğru.
Bu parayla yapılacak şeyler değildir yani.
Evet. Ee,
Onun için, onun için yani ben belediyeciliğin o belediye binasının önünde, bakın belediye binasının önündeki alanda her ay o halk yemek yiyecek. Orada kavurma kazanları olacak. Gelecek her ay yemeğini yiyecek. Artı orta ve lise öğrencilerinde, bunu iddia ediyorum. Orta ve lise öğrencilerinde Atatürk'ün, büyük önderimiz Mustafa Kemal'in yattığı Anıtkabir'i görmeyen bir tek öğrenci kalmayacak. Çanakkale şehitliğini görmeyen bir tek öğrencim kalmayacak diyorum. Bunu aynı zamanda Anamur'daki kadınlar için de vaat ediyorum. Bu büyük, benim için çok büyük bir olaydır yani.
anladım.
İnsanlar oku- insanlar okuyarak bir şey öğrenmez.
Abi e,
Gezerek öğrenir ve görmek zorundadır.
evet.
Anamur deniz kenarındadır.
Evet.
Sorduğunuz zaman İstanbul'daki Boğaz'ı görmeyen bir sürü insan çıkar. Doğru mu?
Doğrusunuz abi.
Görecek bunları. Görmek zorunda. Niye belediye başkanı oluyorsunuz? Bunları yapamıyorsanız. Senin görevin sadece kaldırım yapmak, yol yapmak, sular akıtmak falan değil.
Evet.
Böyle bir şey yok yani.
Evet. Ee, abi teknik altyapımız nedeniyle belli bir sürenin içine sığmaya çalışıyoruz.
Evet, evet.
Ee, programımızın sonuna doğru geldik. Ee, ben e, katıldığınız için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok e, beni onur ettiniz katılımınızla.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ee, şunu belirtmek istiyorum. Ee, şimdi biz bu pro- programları çektiğimiz zaman işte e, sosyal medyada paylaşacağız. Sizlerin de paylaşmasını isteyeceğiz. Ve e, bu programları izleyen e, izleyicilerimizden de şimdi bir WhatsApp programı, e, WhatsApp e, telefonu vereceğim. sıfır beş yüz otuz üç sekiz yüz yetmiş iki otuz üç otuz sekiz bizim bu Yalın Yalın Sohbetler e, T V programının e, WhatsApp numarası. Burada e, izleyicilerimizden şunu talep edeceğiz. Sayın Ali Ülkü'nün buradaki bu programdaki performansını nasıl buldunuz? Bunu otuz kırk beş saniyelik bir video çekimiyle bize aktarırsanız biz bu, pro, bu program çerçevesinde bunları e, izleyicilerimizle paylaşacağız diye bir e, stratejimiz, belli bir yönümüz var.
Evet.
Bunu burada belirtmek istiyorum. Ee, yani bu izleyen kişiler belki size e, değerlendirecekler ama tabii ki burada hakarete varan kişili, kişilikle ilgili şeyleri e, tabii ki engelleyeceğiz. Böyle şeyler olmayacak.
Evet.
Dürüst, namuslu, samimi, eleştirel veya destekleyici yorumları burada paylaşmayı düşünüyoruz. Onu da belirtmek isterim. Tekrar katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Yalın, Yalın Bey, evet.
Ee, tekrar Tekrar buluşacağız abi. Tekrar görüşeceğiz. İl, e, ve şöyle bir şey daha var. E, belki eğer yetiştirebilirsek e, bu hafta sonu, önümüzdeki hafta sonuna belki de üç dört adayla birlikte bir program yapmayı düşünüyoruz.
Olur, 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 olur.
Ona da katılırsanız seviniriz.
Tabii ki katılırım. Size bir Anamurlu olarak, bir Anamurlu kardeşim, bir arkadaşım olarak size ve ekibinize çok teşekkür ediyorum. Bu arada sizin aracılığınızla da yetmiş bin kişinin yaşadığı coğrafyaya buradan selam gönderiyorum. Tüm Anamurları da saygımı, sevgimi sunuyorum.